Evet.
Her şey ayak altından maksat yani her yer, her yere ulaşım.
Şimdi maksat e, ulaşım bakımından tabii bizim memleket şimdi şehirler hariç köyleri bahsedelim ki köyler cidden mahrumiyet bölgemizde.
Ama mahrumiyet var mı abi?
Biz
Ki yol var, elektrik var, suyu var, efendi araba gidiyor, ulaşım.
şimdi sa sağlık sağlık bakımından konuşayım. Sağlık bakımında orası cidden mahrumiyettir. Çünkü de hasta olunduğunda bilhassa gece gece işte ambulans çağrılacak, yanında telefon yapacak adam var mı yok mu?
Evet.
Sen zaten kendin sen zaten kendin hastasın.
Evet.
Telefon yapamazsın. Yanındaki hanımın veya komşun e, cep telefonuyla telefon yapabilecek mi? Tarif edilecek e, derken e, ambulans ısmarlanacak, yüz on iki çağrılacak. İşte Çaykara'dan gelecek, şuradan buradan var yok. Belki başka bölgelerde daha fazla hastalar vardır. Ambulanslar kavuşturamıyor derken dağ başında kalırsın.
Yani özetlersek sağlık açısından olsun, ulaşım açısından olsun İnegöl köyden çok daha iyidir diyorsunuz.
Hastaneye ulaşamazsın. Evet. Çok. Sade İnegöl'ü bahsetmiyorum. İnegöl statüsünde bulunan bütün e, şehirler.
Şimdi bakıyoruz ki bir e, aşağı yukarı yetmiş seksen hane köyümüzden e, İnegöl'e hicret etmiş olanlarımız vardır.
Evet.
Neden yani her, genelde çoğunlukla İnegöl'ü tercih etmiştir? Bunu açıklar mısın?
Şimdi İnegöl'de iş yeri sanayi olduğundan dolayı.
Aleyküm, aleyküm selam.
Aleykümselam. Sanayi olduğundan dolayı millet İnegöl'e yüklenmiş.
Yani herkes iş bulabiliyor.
Herkes iş bulabiliyor. Ee, az çok e, işsiz kalan yok.
Yani demek ki refah düzeyi yüksek İnegöl.
Yüksek. Sade dedim ya, sade İnegöl değil. Marmara bölgesi o öyle.
Öyle. Ama hayır yani bilmiyorum. Yani bunun nedenini öğrenmek istiyorum. Neden İnegöl? Yani e, Yenişehir olabilirdi, işte Kestel olabilirdi, Kemalpaşa olabilirdi. Yani başka e, yerler de olabilirdi, Adapazarı. Ama köyümüzün seksen hane yakınını İnegöl'e yerleşmiştir.
E, elbette şimdi Yenişehir'de sanayi yok. Mustafa Kemal Paşa'da yok. Yani Bursa'nın ileri gelen Kazalarından en büyüğü İnegöl ve sanayisi de Bursa sanayisine yakın bir sanayiye sahiptir.
Anladım. Yani abi şöyle diyelim, yani siz diyorsunuz ki İnegöl hem herkese iş hususunda olsun, yaşama hususunda olsun, sosyal dayanışma hususunda olsun İnegöl tercih ediliyor.
Evet.
Yani iyi bir karar verildi.
Evet, tercih edilir. Tabii, tabii.
Yani bakıyorsun ki Köseli'nin çoğu burada. Yani burada demek bir ikinci bir Köseli köyü vardır diyelim.
Elbette e, burada oldukça kalabalık. Yani bizim insanların çıktığı gittiği bölgelerden en kalabalık burası.
İnegöl'dür. Peki abi ileride e, ne gibi şeyler düşünüyorsunuz? Yani bu kadar insanımızı bir araya getirmek, bir dernek kurmak. Efendi tabii ki yeni nesil artık tanımaz oldu. Efendim bazen bakıyorsun köyde, köy camisinde e, buluşuyoruz. İşte sen neredesin? Şurada falancının oğlu derken. Yani böyle bir çalışma işi düşündünüz mü? Yani böyle bir Köseli Köyü Yardımlaşma Derneği gibi
Köseli Köyü Yardımlaşma Derneği diye hiçbir şey düşünülmemiş.
düşünülmüyorsun.
Ha, düşünmüyoruz da.
Düşünmüyor musunuz daha?
Çünkü de Köseli Köyü'nün buradaki insanları tarafından kurulacak bir dernek zayıf olur. Çünkü de az insanlar varız.
Değil abim ya, sizin yüzde yetmişi burada.
Üyesi, üyesi, üyesi az olur.
Üyesi azlığı. E olduğu kadar ama e,
Üyesi az olur. Ama tamam da dernek canlanamaz. O, o kadar bir nüfusla dernek canlanmaz.
e peki bu insanları her zaman için nasıl bir araya getireceğiz?
İşte getiremeyiz şimdi, ahir zamanın alameti bunlar.
Ahir zamanı.
Tabii.
Uzaklaşıyoruz birbirimizden.
Uzaklaşıyoruz.
Ya ama abi bu biraz e, düşündürücü değil midir? Yani mesela bakın biz eskiden sen bizim ağabeyimizsin, biz sizi biraderinizin konumunda. İşte yaylada olsun, mezirede olsun, işte çobanlık, şu bu falan. Yani ayrı bir tat veriyor. Onu aklımıza gelince daha başka bir şey oluyor. Şimdi bakıyorsun ki çocuklarımız birbirini tanımıyor.
Şimdi zaten onlar e, göz önüne alındığında düşünceye, bu düşünceye sahip olduğumuzda bizim de gözyaşlarımız akıyor.
Akıyor değil mi? Yani e, sizce özetlersek abi, e, tabii ki fazla sizin meşgul çekiyorsunuz.
Şimdi memleket özlemini çekiyoruz.
Her ne kadar İnegöl e, refah düzeyi ne kadar yüksek olursa olsun memleket özlemi çekiliyor.
Mutlaka. Mutlaka çekilir. Yani çekmem diye kim derse yalan söyler.
Evet. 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 Peki e, biz e, bir sitemiz var. E, Köseli Köyü altmış bir nokta com. Siz buna şey diyor musunuz? E,
Valla
bir saniye.